Merhaba. Bugün mükemmel bir brawl çekeceğiz. Ama önce Murat'ın gelmesini bekleyeyim. Murat gelirse sevinirim. Ne olacak? İlla ki böyle Emz oynayacağım. Ben Emz güzel oynuyorum. Kardeşim artık sinir oldum. Sinir krizi geçireceğim. Bütün gün Supercell bana kışkırtma yaptı. Ben Brawl Stars Türkiye'ye buradan söylüyorum. Görüşeceğiz. Sana Instagram'dan attığım mesajları oku. Sonra onu... Hayır şunu siz... Yeter ya, neden bugün en kötü günü? Bugün Supercell'den kışkırtma... Yeter artık, gerçekten şu masayı kıracağım. Masayı da kıracağım, telefonu da kıracağım. Bu odada olan tek tek her şeyi kıracağım yani, yeter. Vallahi sövmeyi sevmem ama çok pis söveceğim. Gerçekten çok pis söveceğim. Videodayım, söyleyeyim. Videodayım. Murat da kasmış. Ben 8 bit oldum. Klanımıza gelin ha.
Bakalım Muratçım. Aslında like atmasını isterdim. Murat da son oyuncuya başlatmayı düşünüyorum yani. Ben 8 bitim. Arkadaşlar 8 biti gerçekten kasacağız. Ayarlayıp elinde sonunda bir yayın yapacağım. Oho! Murat sinir ediyor beni ha. Oynamıyorsun ki sen. Kardeşim ben bir alacağım. Murat kalanıma gel lan. Murat yayın ben bu arada yayın yapacağım, canlı yayınlar. Babam OBS'yi ayarlasa profili Leon falan Emir Emir Laskopat Kaos Burak. Aha sen senin klanına bak. Değil mi? Klanı gerçekten profili o 12 bini sizin klan 38. Ya Murat'ın mı kupası daha çok? Hala benim kupam daha çok şansa. Kardeşim. Brawl Stars. Murat sen çok uzattın. Bir yer. Tamam bu videoluk bir yer olsun. Ama krallar gibi. Çok mutlu değilim bugün. Bugün hatta hiç mutlu değilim. Bugün normalde hayatımın en güzel günü olması gerekirken berbat bir gündü.